Halk Yatırım Fonlabüyüsün kitle fonlama platformları arasında yer alıyor. Böylece hem girişimlere kaynak sağlanıyor hem de girişimlerde pay sahibi olma imkanı sunuluyor. Peki kitle fonlama sistemi yaygınlaşır mı? Detaylar haberimizde.
Yatırım ve tasarruf bilinci her geçen gün artıyor. Yeni nesil araçlar gelişiyor. Kitle fonlaması sistemi de bunlardan biri.
Düzenli bir piyasa oluşturmak amacıyla yetkilendirilmiş kitle fonlama platformlarının hem nitelikli hem de nitelikli olmayan yatırımcılara eş zamanlı olarak açtıkları paya veya borca dayalı yatırım finansman kampanyalarıdır.
Halk Yatırım'ın hayata geçirdiği Fonlabüyüsün kitle fonlama platformu girişimci ve yatırımcıları buluşturuyor.
Fonlabüyüsün kitle fonlama platformu paya dayalı olarak faaliyet göstermektedir ve temel olarak küresel pazara odaklanmış girişim şirketlerine yatırım yapmayı hedef almaktadır. Bizim yapmak istediğimiz şey daha büyük olan girişim sermayesi fonlarının ve yatırımcıların yatırım yapabileceği evsaftaki ve küresel pazar odaklı olan şirketlerin sayısını arttırmak.
Peki ilerleyen dönemde kitle fonlama pazarı büyümesini sürdürür mü?
Bu pazarın çok daha büyük bir hızla büyümesini bekliyoruz. Bu büyümeye katkıda bulunabilmek için de güvenilir ve geleceği parlak olduğunu düşündüğümüz girişimlerin sayısını arttırmaya çalışıyoruz.